Şöyle fakirin yanına gidelim bakalım ne yapmış. Fakir. En son markette duruyordu fakir. Ne yapıyorsun lan?
Ha, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun.
<laughs> Ya fakir benim.
He, sen misin abla? Söyle.
Ben müşteri değilim.
<laughs> Ne yapayım abla, çalışıyorum.
Ne yaptın? Ne kadar kazandın?
Hiç.
Ne demek hiç müşteri gelmedi mi?
Yok, daha yeni açtım dükkanı.
He, iyi geri kapat hadi gel.
Niye lan?
Abinin yanına gideceğiz.
Niye ya? Dükkanı kapatamam.
Ya yardıma çağırdı. İhtiyacı varmış bize.
Bak kızmak yok.
Yo niye kızayım?
İyi hadi gidelim.
<laughs> Hadi gel.
<laughs> Ben bir an tuzak yapıyorum sandım.
Yok kitlesene kapıyı.
<laughs> He, çing çing.
Tamam hadi gel.
Kilitledim.
<laughs> Sen gördün mü abin araba tamircisi açtı.
Ne zaman lan?
Dün bak kocaman gördün.
Oha.
Hii, orada çalışıyor bak. <laughs>
Ana.
Koş koş koş. Hop hop hop. Aşkım biz geldik.
Aha.
Ne yapıyorsun lan?
Oo aşkım hoş geldiniz. Gel gel, kapı açık, gelin.
Garajdan mı girelim?
Gel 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 gel. Hoş geldiniz ya.
Fakir kaldı.
Ben garajdan geldim.
Nereden geldiniz?
<laughs> O taraftan gelmiş. Vallahi nerede kaldık? Ben fakir aldım geldim. Kahvaltı yaptım.
İyi yapmışsın. Fakiri niye çağırmadığımı söyleyeyim, bana küsmesin. Geçen de çok kötü kalfalık yapıyordu, o yüzden çağırmadım.
Hii, ya bu sefer akıllı duracak.
Gittim ben.
Yok yok. Ya fakir gel buraya ya.
Ana.
Öyle değil ya.
Gitti.
Nerede bu?
<laughs> Fakir gel.
Gel gel. Fakir çok para kazanacağız, gel.
Ha, para varsa gelirim.
<laughs> Para varsa gelirim diyor. Şuna bak ya. Oy aşkım bunlar ne?
Oo.
Aşkım vallahi gelin size önce bir dükkanı tanıtayım.
Heh.
Öyle hemen hello cello yapmayın. Bak şimdi burada özel getirdiğim lastiklerim var.
Tamam. Uy.
Burada bıçkı makinem var işte. Anahtarlarım falan var. Burada özel motorlarım var. Burada büyük lastiklerimiz var. Burada motorlarımız var. Bunlar ucuz aşkım bak. Altına kadar ucuz. Altından sonra pahalı.
Niye?
Neyse. Nasıl niye ya? Altın ol. Bak şimdi şöyle bir şey. Elmas yaptığımda motor çok hızlı gidiyor, dayanıyor. Ama bunları yaptığımda bunlar çabuk bozuluyor.
He, anladım.
Bak burada iki tane V8 motorum var. Bunları da çıkmacıdan aldım. Bunları tamir edeceğim, satacağım. Deli para ediyor bunlar.
Ne kadar ediyor?
Ne kadar ettiğini boş ver. Gel gel devam ediyoruz. Bak burada böyle bir tane şeyim var. Masam var. Bak burada böyle demirleri sıkıştırıp eğip bükebiliyorum. Sonra bak burada her şeyi yapıyor aşkım.
Direksiyon yapıyor bu. Bu da lastik yapıyor.
Bak burada lastiğin düzlüğünü de test ediyoruz burada.
Ha.
Ondan sonra burada biraz boya işleriyle uğraşıyorum. Sonra burada muhasebeyi tutuyorum. Burada da aşkım bazı şeyler var işte. Yakıttır falandır. Bak burada boyalarım var. Boyalar nasıl?
Boyaların renkleri çok tatlı. Değil mi fakir?
Oo, evet ben mor bu.
Fakir. En sevdiğin renk hangisi? Var mı? Sana bir tane hediye edeceğim. Çekil oradan.
Aldım.
<laughs>
Aldın mı? Ya ben verecektim ya. Neyse aşkım.
Sakın saçını falan mora boyayayım deme.
Burada da işte öyle lastiklerimiz falan var ama senden acil yardım isteyeceğim.
He, o yüzden geldim işte. Ne oldu?
Gel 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 gel. Yapılacaklar listesi var ya, onları yapmam lazım.
Nasıl yapılacak listesi? Ben nasıl yapacağım?
Bak şimdi aşkım. Bak burada sipariş listesi var bak. Önce al bir oku sen de şunu.
Tamam okuyayım. Dur bakayım ne diyor. Trafik lambası 3 çeşit olacak. Yedek anahtar yapılacak. U, P, V, T, T5, X, Y. Bu ne be?
Lastik yapılacak diyor. 4 tane. 2 direksiyon yapılacak.
Onları ben yapacağım. Şimdi senden bir şey istiyorum.
Heh.
Aşkım sen bize yedek anahtar yapman lazım.
Tamam yaparım.
Bak orada yapılacak yer var.
Başka?
Oradan yaparsın. Trafik lambasını falan onları ben yapacağım. O UTS'yi de ben yapacağım.
Ben yapayım işte. Bırak ben öğrenirim. Bu tarafta mı yapacağım?
Ana aşkım bak yanlış yapma ha. Para alamayız yoksa.
Yok yok doğru yaparım. Fakir de bana yardım eder.
Vereyim.
Tamam hadi siz başlayın, ben şu diğerlerini yapacağım.
En kolayından başlayacağım. Yedek anahtar diyor. Yedek anahtar nerede? Aa burada.
Şimdi
Çek bakayım. Aldım. Bunun yedeğini yapacağız. Ne lazım?
Evet.
Boyayla demir lazım. Bir tane demir. Aşkım demirler nerede?
Burada, burada.
Çekmecelerde mi?
aşkım çekmecede sağ altta olacak.
Getiriyorum.
Bakayım. Aa burada da varmış fakir. Demir aldım.
He.
De boya lazım. Boya var mı? Aa bu da var.
Bayağı.
Buldum.
Şimdi redstone'du, paneldi falan filan, şunları bir toplayalım.
Heh, aşkım yaptım yedek anahtarı. Bak şu sandığa koyuyorum bavul gibi olan.
Şu büyük şeye koy, küçük olana koy aynen.
Koydum. Olmuş mu?
Teşekkürler. Bakayım bir. Biraz yamuk olmuş ama olsun, güzel olmuş.
Bak hele.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İlk defa yapıyorsun, ne olacak?
Tamam. Şimdi lastiği yapalım bence. Lastik için ne lazım? Şöyle bir bakalım. Şimdi
Şimdi benim bunu üretmem için bayağı bir uğraşmam gerekiyor ya.
3 deri.
müşteri mi?
Müşteri mi?
Aha, deri lazım.
Ne müşterisi lan?
He. Ay 3 tane deri lazımmış.
Fakir korkuttun ya.
Ha, 3 tane deri lazım da bu kodu yanlış bunun.
Müşteri geldi sandım bir an.
T5 diyor. T5'lik nerede?
Şimdi şunları da alalım.
P5. P4 var. P3 var.
Hop.
Bunu geç.
Hop. Şunu da ver abi.
Ha buldum. 5 tane de deriler nerede aşkım?
Bir dakika, motorla lastik
He, deriler nerede?
Ah.
lazım. Aşkım deriler sandıkta olacak. Ya bana sormayın.
Gördüm gördüm.
İşim gücüm var. Allah Allah.
Tamam ya buldum. Yapacağım şimdi.
Yardıma mı geldiniz yoksa şeye mi geldiniz?
Ben bulamadım derileri abla. Nerede?
Ben buldum ben de. U, P, V, T, T5, X, 110 lastik. 4 tane doğru mu aşkım?
Doğru.
Doğru.
Aynen öyle, doğru.
Şimdi 1, 2, 3, 4.
Şimdi motor lazım. Buna büyük motor koymam lazım ya. Of of. Fakir bilgisayarla oynama lan.
Yaptım.
Borcunuz 1000 lira. He?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Aferin orada otur öyle akıllı akıllı.
Kasiyer oldum ben.
Öyle bir şey yapacağım ki ağzın açık kalacak şimdi, izle.
Ne yapacağım? 2 tane direksiyon diye. Direksiyonu nereden yapıyorum? Buradan. Deriyle şey lazım. Tamam bir tane bundan.
Yaptım.
Bir tane bundan. Aşkım bak. Bak.
Ne oldu aşkım?
Direksiyon yaptım. Bak. Bak.
Bakayım. Aferin kız sana. Maşallah vallahi güzel yapmışsın. Ellerine sağlık.
Tamam. Başka trafik lambaları kaldı sadece. Trafik lambalarını nerede yapacağım ben? Buradan mı? Burada lastikler var. Bu değil.
Oo, ürettim be. Sonunda başardım. İşte bu.
Vay be.
Ne yaptın?
Aşkım bak.
Oy arabaya bak.
Dur dur dur, yaklaşmayın. Bu sipariş üzerine. Bunun şimdi müşterisi var. Gelecek birazdan. Boyasını söylemedi. Rengini belirleyeceğiz bunun.
Ha.
Benzini koyayım ben de.
Tamam.
Aynen öyle. Fakir ben şu koltukları test ediyorum. Sen de şunun benzinini doldur bakalım, bir test edeyim şunu ben bir.
Ana, aşkım ya trafik lambalarını nereden yapıyorduk?
Nasıl? Beğendin ama değil mi?
Buradan değil, beğendim.
Dolunca haber ver.
Buradan mı yapıyoruz?
Yo. Trafik lambalarını bulamadım. Buradan mı?
Nasıl bulamadın aşkım ya?
Oo, ne kadar benzin içiyor bu araba.
Bu yedek anahtar. Buradan büyük bir ihtimalle. Hop şöyle geçelim. Bunlar değil. Bunlar olmaz. Bunlar da geç.
Fakir koydun mu benzini?
Koyuyorum, ikinci depoyu koyuyorum şu an.
Bunu da geç. Bunu da geç.
Oho bu minibüs fakir. Öyle kolay değil.
Oha! Bir tane.
Onda mı aldı?
La bu da bitti.
Aşkım ben trafik lambasını yapamadım.
Ne? Yapamadın mı? Neyini yapamadın?
Bulamadım hangi makine olduğunu.
Nasıl ya? Aşkım trafik lambasını yapmak çok basit. Bak şimdi önce buraya... Lan
Aa doldu.
<laughs>
fakir.
Doldu ama ona bak.
Dur bir test edeyim şunu. Binin bakayım bir.
Gidiyor. Bindik. Allah.
Bir dakika.
Sen de bin fakir.
Benzinleri koydum.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Of motoru nasıl bu? Bak hop.
Oo.
Aa çok iyi. Tamam dur dur dur.
Tamam hadi in in. Bak bunun müşterisi gelecek şimdi, görmesin arabasını böyle.
Allah. Tamam. Trafik lambasını ben yapamadım. Çok sinirim bozuldu.
Tamam onu fakir yapar aşkım. Fakir gel sana öğreteyim.
Nasıl yapılıyor?
Bunlar değil. Bunlar değil.
Bak şimdi şuradaki demiri görüyor musun? Bak gel buraya. Gel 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 gel. Bak şimdi bak buradaki demire parmağını sok önce.
Baktım.
Tamam. Şimdi şu demiri al bakayım. Dur şunu al bakayım benden. Şunu al. Virenci al.
Aldım.
Tamam bak şurada iyi bak. Renkleri görüyor musun? Bak yeşille kırmızıya.
Gördüm.
Tamam şimdi demirin bir tanesini önce yeşil boya koyacaksın. Işılması için. Yeşili koy önce.
Yeşil boyam yok.
Yeşil boya. Aha burada tüp var ya. Tüpün gazını açsan Allah Allah. Gazını açmamış aşkım şuna bak.
Açtım.
<laughs> Al aşkım ben sana şunları vereyim. Bak 4 tane lastiği yaptım.
Bir bakayım.
Şöyle direksiyon da yaptım 2 tane.
Bugün var ya deli para kazanacağız bak. Öyle böyle değil. Oha müşteri geldi.
Bundan yaptım.
Aa.
Durun durun. Siz çalışın. Hanımefendi hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin. Ben pick-up istiyordum da yapabiliyor musunuz özel?
Sağ olun. Abi canım bakın. Diğer müşterimize minibüs yaptım özel. Nasıl olmuş?
Aa, çok güzel olmuş ama bana da bir tane pick-up yapabilir misiniz?
Abi rengi ne olacaktı? Rengini sorayım önce.
Siz bir yapın da pick-up'ın rengine karar veririz.
Ya pick-up çok kolay. Siz rengini söyleyin. Bakın burada bir sürü renklerimiz var.
Aşkım ben göstereyim.
Buyurun. Bakın.
Ben göstereyim. Ben yardım edeceğim. Bakın burada çok güzel.
Tamam sizle Melike Hanım ilgilenecek.
Heh.
Ben diğer işe gidiyorum. Kolay gelsin.
Tamam aşkım hadi git. Bakın hanımefendi burada çok güzel renklerimiz var.
Gel fakir.
Pastel boyalarımız var. Soft renklerimiz var. Bir de canlı renklerimiz var. İlk olarak böyle güzel bir tane sarı önerebilirim size seviyorsanız.
Aa, güzel renkler varmış. Şöyle bir yakından bakayım. Ay mor da çok güzel duruyor. Yeşil de çok güzel. Ya şu en baştaki yeşilden olsun. Ben yeşil istiyorum.
Bu yeşil mi? Bu yeşil mi? Tamam. Hemen şuradan boyamızı alalım. Aşkım.
Ya fakir ya bak yanlış yapıyorsun ya. Efendim aşkım.
Ne yaptınız? Ah size buldum bak bu boyadan istiyor.
Hangi boya ver bakayım.
Bak bu.
He, bu açık yeşil oluyor. Ama bak bu kötü durabilir ha söyle.
Bu kötü durabilirmiş.
Olsun, tekrar boyarsınız kötü durursa olmaz mı?
Olur olur. Fiyat için Melike Hanım size bir fiyat verecek. Yarısını ödemeniz lazım. Malzeme almamız lazım.
Benimle gelin. Benimle gelin. Şuraya oturayım. Gelin. Şimdi ben size bir hesaplama yapacağım. Bakalım.
Fakir gel gel şu motorlardan bana bir tane al bakayım.
Kitaplarda yazıyor.
Şu arabaya başlayalım biz de.
Şimdi aşkım şimdi bir şey söyleyeceğim.
Aldım.
Arabaya 100.000 değil mi?
Demir lazım.
Araba 100.000.
Aşkım araba 100.000 TL tutuyor. En az 30.000 TL ödemesi lazım. Biz arabaya başlıyoruz.
Ama boyası falan dahil lastik seçimi yapacak mısınız?
Evet evet, lastikleri falan da ben seçmek istiyorum.
Onlar ekstra canım, onları seçsin.
Özel var mı böyle büyük demirli falan?
Evet var. Buyurun size böyle göstereyim lastiklerimizi. Aşkım büyük lastik demirli istiyormuş. Aa bundan.
Demirli dediği onun şey şu bak, kar lastiği bunlar.
Bundan mı istiyorsunuz efendim?
Ay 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 evet bundan bundan. Ay bu çok güzel lastik. Ben bu lastiklere bayılıyorum.
Aşkım
Fakir demir, siyah yün. Efendim aşkım.
Getiriyorum.
lastiklerimizin fiyatı ne kadar?
Alt taraf 20.000'den başlıyor. Bir üstü 15.000, onun üstü de 12.000.
4 tanesi o zaman kaç yapıyor?
Al abi.
80.000 TL yapıyor ama indirim yapabiliriz.
80.
65'e say.
Tamam, 60 lastik, 4 lastik 65 bin lira yapıyor. Araba 100 bin lira yapıyor. Özel boya istediğiniz için de o da 10 bin yapıyor. Toplam ne kadar? 165, 185 bin lira yapıyor.
175.
Fakir motor, lastik.
175 pardon.
Lastik mi?
Tamam olur, ben size ücreti
Ha, lastikle motor lazım.
Ya yanımda lastik, motor burada.
vereyim.
Yarısını alalım.
Tamam.
Buyurun efendim. Bakalım. Tamam. İsminiz nedir?
İsmim Hande.
İsmini unuttu kadın ya.
Tamam.
Heyecanlandı, fiyatı duydu ya. <laughs>
Şöyle Hande.
<laughs>
Niye yazamıyorum ya? Heh. Hande.
Tamam.
160 175 bin liranın yarısını ödedi. Yarısını
Fakir.
Hı.
öde.
Şunun boyası mor olacakmış. Telefon geldi şimdi. Adam dedi mor
Boyadım.
Tamam.
olacak. Oy yakıştı la.
Şöyle kasaya koyalım.
Güzel oldu ha.
Bence de güzel oldu.
Aşkım kadının arabasını yapsana.
Yapıyorum aşkım ya. Sadece rengi kaldı. Kadın beklesin bir 10 dakika sonra gelsin.
Bir kahve içmeye gidin istiyorsanız. Fakir koş kahveye götür. Çık kafaya götür hadi.
Tamam geliyorum, buyurun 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 buyurun.
Heh, aşkım.
Bitirdim.
Neyi bitirdin?
Arabasını bitirdim kadını. Boyamasını da sana bıraktım. Aşkım öyle hemen verirsek arabayı olmaz.
Hani araba nerede?
Bak.
Ha.
Ya lastikler doğru mu?
Doğru doğru.
Çık bakayım. Lifte alacağım arabayı.
Tamam.
Tamam.
Uy.
Boyasını da sana veriyorum. Hadi bakayım. Boyasını da yap gelsin sonra.
Ben mi boyayacağım?
Tabii canım.
Tamam. Şöyle boyayı aldım. Nasıl boyayacağım? Nereden boyayacağım?
İstediğin yerden boya aşkım. Bir de bunu benzini doldurman lazım.
Ay.
Benzinsiz vermeyelim.
Tam benzin nerede?
Dur dur dur. Dur şimdi. Hop.
Uy, aşkım ne kadar güçlüsün.
Çık bakayım orada.
<laughs> Maşallah.
Dur tersi alacağız bunu. Çık bakayım. Heh.
<laughs>
Aşkım şu pompayı gel al şuradan. Pompayı tut.
Tuttum.
Tamam şuraya benzin doldur.
Oo, çok iyi.
Ya ne sandın? Boşa mı dükkan açtık?
Dolduruyorum. Ama bence bu kadın rengi beğenmeyecek.
Lan fakirle müşteri geliyor. Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk ol. Müşteri geliyor.
Tam dolduruyorum dolduruyorum.
Bitmesi lazım arabanın. Vallahi geliyorlar. Fakir kafayı almış kadın ha.
He he.
<laughs>
Doldurdum. Bitti.
Geri
Biz
Tamam.
buna koydum. Hoş
geldik.
Çık bakayım.
geldiniz. Şöyle arabanızı gösterelim.
Hop.
Arabanız bu şekilde oldu.
Nasıl hanımefendi?
Ay bunun rengi çok güzel. Çirkin olmuş.
Aha.
Aa.
Çirkin mi olmuş? Hemen değişebiliriz 10.000 TL karşılığında.
Aa bence değişin değişin. Dur ben bir daha renklere bakacağım.
Bu renk olur mu hanımefendi?
Tamam.
Koyunuz, ben bir boyayayım. Bir bunu deneyeyim.
Boyama dur.
Bu olur mu?
Ya hayır ya, bu renkleri sevmedim ben. Bırakın ben seçeyim boyayı.
Tamam, borcunuz o 10.000 lira daha arttı, haberiniz olsun.
Fakir.
Heh. Para alıyor.
Ya sen nasıl kalfasın ya? Bırak kendi seçsin. Boş yere paramız gidiyor ha.
Yo, ödeyecek.
Hangi boyayı istiyorsunuz?
Bak senin bisikleti boyamam fakir.
Hayır, boya.
Pembe mi istiyorsunuz?
Hayır hayır, lila olsun, lila istiyorum.
Peki.
Deniyoruz hanımefendi.
Gelin böyle bakın siz de arabanıza.
Boyadım.
Ay işte bu ya. Çok tatlı oldu. Çok teşekkür ederim.
Tamam mıdır hanımefendi?
Evet evet tamamdır. Ben ödemenin geri
Lan.
Hanımefendi yalnız bu özel renktir.
kalanını yapayım.
Artı 20.000 lira vermeniz lazım.
Fakir kapıyı aç. Elim ağrıdı çabuk.
Tamam tamam vereceğim.
Ha, açtım.
Aşkım yavaş aşkım sakin ol. Evet, yarısını ödemiştiniz.
Tamam.
Diğer yarısı kalmıştı.
Tamam şöyle vereyim.
Ekstra da bir 10.000 lira almamız lazım.
Çıkarttım arabanızı.
Boya parası.
Tamam onu da vereyim şöyle.
Kapının dışına koydum. 20.000 lira, 20.
Ya fakir, 10.000 lira işte.
Ya, tam da abla zarara girdik. Ben iki kere fazladan boyadım.
Sen kendin boyadın. Kadının orada bir suçu yok.
Onu da ondan almamız lazım.
Kadın dedi ki ben boyayı kendim seçeceğim dedi. Sen gittin kendin aldın.
Ya sen düşman mısın ya? Kadın okey demişti.
Ya kafanı kırarım senin ha. Tamamdır efendim.
Ha.
Ödemeniz tamamlanmıştır. Arabanızı teslim alabilirsiniz.
Hanımefendi arabanız hazır. Buyurun.
Ay teşekkürler.
İyi sürüşler dilerim.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Oradan gidemezsin o koltukta yalnız hanımefendi.
Ya, biliyoruz herhalde. Çekil önümden.
Ay, bu araba sürmesini bilmiyor. Kesin birini vuracak.
Zengin bu zengin fakir. Kesin kocası para vermiş.
Oy.
Kesin çarpacak bir yere.
İnşallah kaza yapmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu arabası.
Bence de güzel oldu. Bana bakın şu minibüsün sahibi gelecek. Fakir sakın ayak altı dolaşma. Bak çok pimpirikli bir adama ona göre.
Dikkat edin ha.
Vın vın vın.
Çık çık çık. Şunu liften aşağı alacağım.
Vın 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 vın.
Trafik lambalarını yaptınız mı?
Çekil oradan.
Yaptım.
Hani bakayım.
Burada bir de sana direkt yaptım.
Ya direğe ne yapacağım ben? Ya.
Aşkım hallettin mi işleri?
Al aşkım, trafik lambasını da fakir yapmış.
Ver bakayım.
Diğerlerini sana attım zaten.
Tamamdır. Tamam her şey hazır siparişler. Aşkım çok sağ ol ya. Bugün çok yardımcı oldun. Şu minibüsü de teslim edelim sonra gidelim bir yemek ısmarlayayım size.
Alır.
Oo, ne yiyeceğiz?
Lan
<gasps>
Allah.
lan, sahibi geliyor.
Fakir ne yaptın?
Fakir git hemen hoş geldiniz yap. Hoş geldiniz yap. Koş.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nerede lan?
Hoş bulduk.
Ana, hoş geldiniz.
Benim arabam yapıldı mı?
Tabii ki beyefendi. Fakir hemen abine git bir çay koy.
Bakın burada. Burada bak.
Aa, bakayım ama ben bu renk istememiştim.
Fakir in aşağı fakir in aşağı adam pimpirikli diyorum ya.
Ben bu renk istemedim.
Ama telefondan bu rengi yazmıştınız.
Mor istedi.
Hayır hayır, ben kahverengi istiyorum. Bu renk istemiyorum.
Aa, kahverengi tamam.
Tamam hemen değişelim.
Ah, boyayın çabuk arabamı.
Boyadım.
Fakir boya bakayım.
Ah, şimdi oldu ya, mis gibi. Ne kadar borcumuz?
Şimdi adama benzedi.
Borcunuz toplamda...
500 bin lira.
Ya fakir.
Fakir senin kafanı kıracağım ha.
Çık dışarı. Çık dışarı. Gel şuraya. Fakir gel şuraya. Çık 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 dışarı. Çık çık dışarıda bekle.
Hemen geliyoruz efendim. Ne oldu?
Aşkım ya getirmeseydin fakiri. Gördün mü? Adam pimpirikli diyorum sana.
Ya yardım eder dedim. Adam o kadar da sinirli biri değil.
Değil mi? Bak izle şimdi. Beyefendi borcunuz 220.000 TL.
No, bu ne la, adam mı kandırıyorsunuz siz? 250 bin lira. Ben bunu dışarıdan 170 bin liraya alırım.
Beyefendi öyle demeyin. Bakın özel jant lastik taktım. Bakın spor jantlar taktım.
Yok.
Lastik taktım.
Yok. 170'ten fazla vermem.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben lastikleri değişeyim, fiyat düşelim.
Ha, o iş öyle olmaz ama.
Yo yo öyle yapalım. Bekleyin. Madem öyle iyi mi böyle? Bekleyin, lastikleri değişiyorum hemen hızlıca. Şuna bak ya, ne pimpirikli çıktı ya.
Ana lastik. Aşkım kötü lastik mi takacaksın?
En ucuz lastik hangisi? Heh. Plastik lastik takacağım. Kendi kaşındı.
Ya takma.
Bu ne böyle ya? Tamam. Ver abi. Çıkar abi şunun lastiklerini.
Ben yapayım aşkım, ver.
Dur aşkım bir saniye ya. Vallahi sinirlendim biliyor musun? Kafayı yiyeceğim ya.
Ya tamam tamam gel 250 bin verim, değiştirme lastikleri gel ya.
250 bin mi? Ya 220 dedim ya. Sen niye abartıyorsun ki?
Tamam tamam hadi gel 220 olsun hadi gel tamam.
Tamamdır. Vallahi plastik lastik takarım ha.
Yok yok tamam takma. Kime veriyorum parayı?
Aşkım sen ödemeyi al, ben şu arabayı indirim lütfen.
Tamam. Buyurun efendim. Toplam 220.000 TL ödemeniz var.
Tamam şöyle vereyim.
Ama biraz daha vermeniz lazım. Bu para az.
Tamam şöyle bir tane daha vereyim.
Fakir fakir.
Tamam mıdır?
Ne oldu?
Fakir. Koş koş koş.
Tamamdır efendim. Kolay gelsin.
Adamdan şimdi şey iste. Haçlık iste, haçlık iste. Koş, adam gidiyor.
Hey beyefendi, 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 beyefendi durunuz.
Efendim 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 ne oluyor çocuk?
Kapısını aç, kapısını aç.
Harçlık verir misiniz? Bakın kapınızı da açtım.
Aa, sen çırak mısın?
Niye?
Tamam al bakayım sana harçlık vereyim şöyle. Al cebine koy.
<laughs>
Okulda harca güzelce.
Oha. O nasıl açlık lan? 1000 lira verdi açlık.
1000 lira hadi bakayım. Kısa günün karı.
Ya.
Tamamdır. Her şey çok güzel. Hadi bay.
Güle güle.
Bay bay.
Oh be.
Ana.
Kurtulduk bu adamdan da. Vallahi dükkanı kapatıyorum. Şu
Aşkım dur,
Ben
bilgisayarı da kapat.
kasadaki parayı sayalım.
yoruldum.
Aa fakir çekil. Ya fakir ya.
<laughs>
Bak ya bak ya.
Aşkım parayı çaldı.
2000 lira aldı.
Ya fakir.
Yok aldım aldım. Gel gel aldım.
Hepsini mi aldın? 3 tane para olacaktı orada.
Ya 1000 lira aldım ya, 1000 lira aldım.
2000 lira aldı, onu yemeğe götürmüyor. Şu dükkanı kapatıp elektrikleri dur.
Hayır, ben de yemek yemek istedim. Beni de yemeğe götürün.
Hayır, sen böyle yaptığın sürece sana yemek yok. Git.
Acıktım.
Çekil.
Acıktım.
Çekil.
Tamam. Hadi gidelim aşkım.
Ne olur. Beni de götürün.
Tamam. Ya.
Beni de.
Bak ayaklar.
Ya fakir ne yapıyorsun?
<laughs>
<gasps> Aşkım ben eşyaları koymadım.
Beni de götürün.
Eşyaları mı? Neyse yarın koyarsın. Dükkan bizim zaten. Nasıl olmuş dükkan, güzel mi?
Çok güzel aşkım.
Çok para harcadım aşkım.
Bayıldım.
Daha bunu borcunu ödemedik. Hadi gidelim.
Beni de götürün.
Ya tamam fakir sürünme yerde, yürü.
Beni de götürün.
Hadi yemeğe gidelim.
<laughs>
Sen şuşu yiyeceksin ama. <laughs> Önden koş yoksa şuşu yersin.
Hayır. Ben sushi yemeyeceğim. Ben tamam.
Bir kebapçı keşfetmişim. Üf diyorum bak, karnınız var öyle bir doyacak ki. Yemin ediyorum uyuyamayacaksınız.
Ay bayılırım kebaba. Sakar nerede?
O hiç gözükmüyor.
Bilmiyorum ya Sakar'ı. Hadi gidelim gel. Sakar'ı boş ver. Çok kişiye para ödeyemem şu an.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.